Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle WWR oynuyoruz. Yani WWR oynuyoruz. Bu oyun gerçekten hoşuma gittiği için ben de oynamak ve videosunu çekmek istedim. Şu an sadece 3 robotum var. Ortadaki, yani şu altında yuvarlak olan oyunun ilk robotu. Bu ikinci robotum. Yani aldığım ikinci robot. Bu ise en pahalı robotlardan biri, 500 bin lira. Ya anlıyor. Şimdi bir savaşa gidelim. Burada kendinize oda kuramıyorsunuz. Herkes rastgele giriyor. Şunu alalım. Robot seçebiliyorsunuz. Oyun gerçekten kolay oynanılıyor mu? Zor aslında oynanışı ama alıştığım için yani sabahtan beri oynuyorum oyunu. Şöyle robotumuz var. Soldaki şeyle yönlendiriyorum. Sağdaki şey ise ateş ediyor şöyle. Füzeler de adamları görünce, kilitlenince ateş ediyor. Kendi arkadaşlarımıza zarar veremiyoruz. Ama mermilerimiz onların üzerinde kalıyor. Evet, füzeleri kilitleyip gönderdim mesela ben. Bu arada fenerleri ele geçirmemiz gerekiyor. Şöyle füzeleri tekrar gönderelim. Evet. Şarjörümüze kadar yapmış adamlar. Oyun bayağı sesli. İster kısayacağım birazcık. Ekranda çıkan için özür dilerim. Şu adamı öldürelim. Bu arada öldüğümüzde tekrar 3 defa, yani normalde oyunun başlangıcında 2 defa ama ben robot aldığım için bölmeleri açınca 3 defa hakkınız olabiliyor. Yani ölüp tekrar başlama. Şu an ateş ettiğimiz adamın 2 defa galiba. Çünkü robotu çok kötü. Benimki gelişmiş bir robot. Yani yarım saattir füze yiyorum. Bakın canım hala 25.000'de. Adam ama patlayacak şimdi. Adam bana sıkıyor ve patlayıp öldü. Şimdi fenerler nerede? Fener. Evet, şurada bir fener daha var. Ne kadar çok fener ele geçirirsek o kadar iyi. Oyunu direkt kazanabiliriz bütün fenerleri ele geçirdiğimizde. Füzeleri kilitleyelim adama.
Adam bendeki şeyden var adamda. Çok fazla sataşmak istemiyorum yani. Uf, füze mermisini görmüşsünüzdür. Çok fena ateş ediyorlar silahlar. Ama uzaktan uzaktan bu oyunda biz gerçekten de büyüğüz. Öyle bir şey var yani, arabaları görüyorsunuz yanlarından geçtiğim. Ezince puan alamıyoruz yani, para falan kazanamıyoruz. Öyle bir değişikliği var ya oyunun. Hoşuma gitmedi gerçi o. Para kazansak iyi olurmuş yani. Adama oradan 2-3 tane çaktık. Meydana çıkıyoruz. Bu kötü bir şey ya. Şunu bir tarayalım da. Çok fena bizi patlatabilir. Evet. Düşündüğüm gibi. Hayır, yanlış adama füze gönderdik. Bu patlayacaktı. Şunu alalım. En büyüğünü en sona saklayacağım. En büyüğü burada var mı ondan? Yok. Şu kalkanlılardan almak istiyorum ya. Şu kalkanlı. Yani önümüzdeki bu var en büyüğü. Şu solumda şu an önümdeki adam. Şu da onun kalkanlı ve biraz daha gelişmiş ve biraz daha kötü hali. İkisi de var. Ve bize öldüren adam da ölmüş. Kazandık. Tabii bütün süre bitince kazanıyoruz. 46.000 lira kazandık. Buradan istersek bir savaşa daha başlamadan önce şunu, ay yanlış tuşa bastık. Oyun yani savaşta bayağı bir zor ama oyunun yani şeyde kolay diyebilirim. Şunu geliştirmiştim. Geri gel. Şunu geliştirelim. Öbürkülerin ikisi de 3 level. Bu hemen kısa kısa kaç level yaptık? 4 level mi oldu? Tamam. Şimdi savaşa gidelim. Savaşa. Bu büyük robotla savaşacağım şimdi.
Bu bayağı bir şey ya. Üstünde tank mermisi atan yer var. Sağlarında roket atarlar. Yani gördün, bakın. Şu sağın şu şey ve şu alttaki şey roket atar. Üstteki tank şeyi atıyor. Bayağı bir iyi ya. Şuradaki direkt feneri almaya gideceğim. Bizim şeyden. Bu da dostumuz. Tabii bize yön verirse. Ben şundan almak istiyorum. Çok iyi ya. Adamların şeyleri. Bizimkine benziyor ama. Ha, adam feneri almaya gidiyor ya. Biz de şuradakine mi gitsek? Hangisine gidelim? Şuradakine gidelim. Şu karşıdakine gidelim. Fenerler çok önemli. Şimdi birini kilitlenecek birini bulalım. 16 tane füzeyi gönderdim. Vay vay yedi. Şuna kilitlensin. Gömün ya şunu. Çok fena sinir oldum. Bayrak nerede? Gördüm. Tamam, bayrak alınmış. Ha, bayrağı adam almış. Adam çok fena kaçıyor ya. Ama sadece böyle roketi fırlatma. Aa, varmış. İyi, hepsini ben birden fırlatıyordum sürekli. İyi, burayı da aldık. Öbürkülere. 65.000 canım var be. Ben bunu öldürürüm. Arkamızdan adam gelmiş. Canımız çok fazla gitmedi. Şimdi Dur. Tek şey bizde. Şimdi bütün bayrakları korumak kalıyor. Bu ölmez. Bu robotumuz. Arkadaşlar bu arada konuşmadığımı biliyorsunuz. Ama bu oyunda konuşmak istiyorum. Bayağı bir eğlenceli. Normalde oynarken sessiz oldum ben. Alışığım yani. Şimdi adamları iyi ki görebiliyoruz. Yoksa adamlar direkt bayraklara saldırabiliyor. Adam kaçtı gitti ölmemek için. Ama bayrağını bıraktı. Adam nerede ya? Bütün füzeler gidiyor gidiyor duvara yapışıyor. Nereden hasar yedik biz? Arkadan. Gel bakalım gel. Al. Hoş geldin. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm. Hoş geldin. Yalnız bana sıkmazsan sevinirim. Hah, sen sıkma. Bende taramalı yok. Bana sıkıyor bu. Al şunu gebertin ya. Biz kadar canı kalmış ha. Gebert. Ha, sağdan soldan burayı ele geçirmek için geliyorlar ya. Kafanıza kafanıza. Buraya çıkacağım ya.
Bir tane füze istasyonumuzu kaybettik. 13.000 canımız kaldı tabi. Bu robotun canının 4'te 1'i bile değil, 8'de 1'i gibi bir şey. Şu yani çok fena bir bomba baskınına uğradığımız için kazandık. Son anda, yoksa bizim şey patlayacaktı. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım isterseniz. Bu oyunu sevdiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.